Dogecoin Kripto Analiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dogecoin ile ilgili bir video hazırlayacağım. Arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere Elon Musk bazı Dogecoin ile ilgili tweetler attı. Bunları inceleyeceğiz. Bunları incelemeden önce arkadaşlar ilk öncelikle Dogecoin'in ve Bitcoin'in bir grafiğine şöyle bir detaylı bir şekilde bakalım ki ona göre tweetle beraber ilişkilendirelim. Şimdi arkadaşlar Dogecoin'e geldiğimiz zaman şöyle 15 dakikalık mumda bakmamız bizim için daha iyi olacaktır. Elon Musk'ın şurada bir destek tweet'i geldi. Destek tweetine ilaveten bir tweet daha attı ve yaklaşık olarak %6,6'lık bir yükseliş yaptı Elon Musk'ın tweetleri sonrası. Şu anda ama eski seviyesine geri döndü. Şimdi bazı arkadaşlarımız bana söylüyor, hocam bu düşüş Elon Musk etkisini kaybediyor mu, yok kaybetti mi? Eskiden Elon Musk bir tweet atardı %40 %50 yükselirdi. Şu anda neden böyle oldu diye soran arkadaşlarımıza hemen size ben şunu şu şekilde izah edeyim. Şimdi arkadaşlar Dogecoin'i Elon Musk şu an %6,6 yükseltmiş olabilir ama %15'lik bir düşüşü engellemiş oldu. Hem de eski seviyesine geldi. Yani düşüşü engellemiş oldu bu yükselişte. Yani bu yükseliş yapsın diye atılmış bir tweetten ziyade düşüşü engellemek için destekli atılan bir tweetti. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Çünkü Bitcoin durmadan düştüğü için Elon Musk da bu düşüşten olabildiğince Dogecoin'in az bir şekilde etkilenmesi için bir destek tweet'i attı. Ve bazı gizli subliminal mesajları da arkadaşlar tweet'in içinde barındırdı. Ve bu akşam 22.00'da Amerika'dan gelen verileri bekliyoruz. Gelecek verileri bekliyoruz. Bakalım verilerin olumlu gelmesiyle beraber piyasalarda artık bir hafif bir toparlanma, önümüzdeki faiz toplantısıyla da beraber bunu artık net bir şekilde piyasanın dönmesini bekliyorum. Çünkü bu artık son faiz artışı olacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar faizler çok yükseldi Amerika'da. Yani daha önce hiç bu kadar uzun bir süredir yükselmemişti. Bu faiz artışıyla da beraber artık ben faiz artışlarına Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın son vereceğini düşünüyorum ve bize de boğa haberini getirecek haberin bu olacağını düşünüyorum. Ama şurada bir virgül koyayım. Şu söylediklerimi söyledikten sonra hemen videoma geçeceğim. Arkadaşlar Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bakın Telegram grubumuza gelerek burada bizlerin Dogecoin ile ilgili yorumları var, sohbet ortamları var. Şu anda 240 kişiyiz. Hepinizi arkadaşlar bekliyorum. Yani burada güzel bir şekilde sohbet muhabbet ortamı dönüyor. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Burada güzel bir şekilde sohbet muhabbetimizi edelim. Aşağıda YouTube videomun açıklama kısmında da bu linki bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere önemli bir haberi aktarıyorum. Çin kripto para piyasasına girmeyi düşünüyor arkadaşlar. Çin, Hong Kong'un bir kripto para merkezi olma teklifini desteklediğini belirtiyor.
Ve boğa sinyalleri geliyor arkadaşlar bu konuyla ilgili. Yani sizlere ben şunu söyleyeyim. Çin biliyorsunuz ki kripto para birimlerini yasaklamıştı. Çin kripto para birimlerini yasakladığı için kripto para birimlerinde sadece Amerika tarafından gelen destekle biz bir yerlere geliyorduk. Yükselişler yapıyorduk, düşüşler yapıyorduk. Sadece örnek veriyorum, şu anda nasıl Amerika'dan gelen verileri bekliyorsak sadece Amerika'dan gelen verileri bekliyorduk. Ama Çin'in de oyuna dahil olması durumunda artık Çin'in de borsalarını takip edeceğiz. Çin'den gelen verileri de takip edeceğiz. Ve şunu unutmayın, Çin'in girmesi demek en çok Dogecoin'e yarayacaktır arkadaşlar. Bakın bunu sizlere söylüyorum. Çünkü nüfusu olan fazla yerlerde kullanılabilir olarak en yüksek Dogecoin. Şimdi bazı arkadaşımız bana diyor Çin kripto para piyasasına girse kendine kripto para çıkartır, Dogecoin, Bitcoin niye kullansın? Arkadaşlar bu dediğiniz bu şekilde olmuyor. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde belli bir ekosistemin içine dahil olan sistemlere dahil olan kişi veya kuruluşlar veya kurumlar her zaman kendi yarattığı sistemle girmeye kalktığı zaman tökezlemiştir. Yani burada Bitcoin bu piyasanın babasıdır. Bunu değiştirmeye gücü yetmez, bir devletin de yetmez. Burada Dogecoin bir altcoin'dir, Ethereum'dur. Bunların bir değer görmüşlüğü vardır. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Elon Musk'ın tweetine geliyoruz ve Dogecoin ile ilgili olan kısma geliyoruz arkadaşlar. Şimdi Doge'un dışarı çıkmasına izin verdiğimi itiraf etmenin zamanı geldi diyor arkadaşlar. Yani bu tweet'i bir düzenleme yaptı. O sonra bu şekilde söyledi. Şimdi arkadaşlar burada ne demek istiyor? Bazı arkadaşlarımız hemen söylemişler. Demişler ki işte Doge'u artık desteklemeyeceğini söylemiş Elon Musk. Elon Musk artık Dogecoin'i desteklemeyeceğini belli ediyor diyenler olmuş. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Elon Musk şu anda sizlere hemen şunu söylüyorum. Doge'un dışarı çıkmasına izin verdiğimi itiraf etmemin zamanı geldiğinden kastı Elon Musk yeni anlaşmalara doyuracaktır. Dogecoin cephesi yeni anlaşmalara doyuracaktır. Sizlere bahsettiğimiz 6 dolar yolculuğunda aslında kilit nokta da burada başlamaktadır. Beni tweetlerimi, videolarımı en başından beri izleyen insanlar gelecekte benim bu sözlerimin her biri kulaklarında çınlayacaktır arkadaşlar. Şu an Elon Musk bir sinyal vermiştir. Balinalara bir sinyal vermiştir. Asya piyasasına bir sinyal vermiştir. Amerikan piyasasına bir sinyal vermiştir. Bu çok önemli bir tweettir arkadaşlar. Bu tweet'i hepimizin idrak etmesi gerekiyor. Yani şu anda teknik analiz çizip sizlere şu anda girip şuradan Dogecoin'e tıklayıp bilmem ne şuraya düşerse, şuraya çıkarsa Doge bilmem yüzü geçer, Doge 1 dolar olur. Ben size böyle hiçbir zaman konuşmadım. Ben sizlere her zaman Olayın temel analizine baktım. Bazı arkadaşlarımız her zaman bana şunu söylüyor. Hocam sen kafayı yemişsin. Veyahut da hocam sen bir tweet'e bel bağlayan adam mısın? Bir tweet'e para yatıran adam mısın? Arkadaşlar bahsettiğiniz kişi standart bir insan değildir. Dünyanın en zengin insanlarından bir tanesidir. Ve dünyanın en değerli şirketlerinden bir tanesidir. Ve dünyanın en büyük spekülatörüdür. Manipülasyoncusudur. Elon Musk'tan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz kişi boş bir insan değil. Bu insanın her bir ağzından çıkan cümle bizim için altın değerindedir. Ve şunu unutmayın, Elon Musk şu anda kalksın Dogecoin yerine örnek veriyorum CZ'yi desteklesin, Cheese'i desteklesin, Polkadot'u desteklesin. İnanın bana ikinci sıraya gelmişti piyasa hacminde. İnsanların Dogecoin çekememezliği yüzünden Dogecoin'i çıkartmıyorlar. Ama her ne yaparlarsa yapsınlar arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Elon Musk daha son sözünü söylemedi. Elon Musk daha son sözünü söylemedi. Elon Musk Dogecoin'in dışarı çıkmasına izin verdim itiraf etmenin zamanı geldiğinden kastı şudur. Hemen ben şimdi sizlere bunu açıklayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar CEO'luk koltuğundaydı. Aynı bir CEO koltuğunda arkadaşlar. Yeni şirketler Dogecoin'i kabul edecektir. Yeni şirketler Dogecoin'i ödeme sistemi olarak kabul edecektir. Çünkü Elon Musk'ın bir iki hafta önceki bir tweetinde yakında Twitter'da para kazanmanın açık olacağını söylemişti. Ve bu para kazanmaları neyle dönecek? Dogecoin'e dönecek arkadaşlar. 6 dolar yolculuğunda en büyük etken bunlardan bir tanesidir. Ben Dogecoin 6 dolar olacak diyorum. İnanın bana 6 doları bile geçecektir. Ben insanlara umut aşılayıp insanların duygularını sömüren bir insan değilim. Bunu ileride herkes anlayacak. Söylediklerimin hiçbirisi de yatırım tavsiyesi değildir. Kimsenin ahını almak istemiyorum. Kimsenin, herhangi bir insanın zararı da karı da ortak değilim arkadaşlar. Kar etse de ortak değilim, zararına da ortak değilim. Ben kendi düşüncelerimi sonuna kadar aktaracağım. Sizlere doğru olan yolda elimden gelen her şeyi yaparak son ana kadar da Dogecoin'in doğrularını yanlışlarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Dilimin döndüğünce. Yani Elon Musk'ın planlamalarını artık yavaş yavaş başlayacağını düşünüyorum. Çünkü ben şöyle haberlere baktığım zaman bakın 1 Şubat'tan beri Dogecoin tarafından düşüş geldikçe bir Dogecoin balinası fırsat bilip ekleme yapmaya devam ediyor. Doge balinası cüzdanına 32.3 milyon adet daha Doge ekledi. Yükseliş beklentisi olduğunu varsayabiliriz. Balinalar deli gibi Doge topluyor arkadaşlar. Bu satanlar kim? Bu Doge'leri satanlar kim? Acemi yatırımcı arkadaşlar. Acemi yatırımcı şurada bir düşüş görüyor. Bakın şöyle göstereceğim sizlere. Şurada düşüş görüyor. Aa, daha da düşecek, daha da düşecek, satıyor. Bittik, daha da çok düşecek, daha da düşecek. Sonra bir dönüyor buradan yukarıya. Aa, burada olduğu gibi. Bakın ne olmuş burada, aynısı. Bu düşecek, düşecek, daha da çok düşecek, daha da çok düşecek. Ne olmuş? Yükselmiş bir de. Arkadaşlar bu tuzaklara gelmeyin. Nasıl inanabiliyorsunuz Allah aşkına? Kafanızı dağıtın.
Piyasaya bakmayın gerekirse. Piyasayla ilgilenmeyin. Doge bedavadır. Doge inanın bana sizlerin çıktığı yere bir bakın. Doge'nin şu anda yükseldiği yer 0.74 sent tepe noktası. Arkadaşlar olduğu seviyeden neredeyse 12x, 11x aşağıda. Bir mala tepeden girmek vardır, bir de 12 %1200 aşağıdan girmek vardır. Bunları idrak etmemiz lazım, bilmemiz lazım. Yanlışlarıyla, doğrularıyla, eğrileriyle bunu anlamamız lazım arkadaşlar. Dogecoin'den umudunuzu kesmeyin. Dogecoin geleceğin kripto para birimidir ve Dogecoin global finansal sistemi ele geçirecektir. Tekrar bunları sizlere belirttim. Bizi Twitter'dan kesinlikle takip edin arkadaşlar. Twitter hesabımız bu. YouTube videomun açıklama kısmında. Bizi Telegram'dan takip edin. Telegram bağlantı linki YouTube videomun açıklama kısmında. Bizi arkadaşlar takip edin. Dogecoin ile ilgili haberleri kaçırmayın. Biz son ana kadar sizlerin yanındayız. Bana güç veren, umut veren her zaman sizlersinizdir. Lütfen zararına satış yapmayın. Bekleyelim. Söylediklerimde yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere videomda belirteyim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.